16 santim civarında tabanımız var ve penye ipimiz. Tığımı şu an ince kullanacağım çünkü deliklerden kolay girmesi için. İlk sıramızı ilmek kaydırmayı yapıyorum. Düz, öne gelecek tarafından yapıyorum. Bu iç kısımda kalacak. Çantanın içinde. Yönümüzü böyle kullanıyoruz. Daha ince tığ da kullanabiliriz. Şöyle bir ince tığım vardı. Onunla yapalım. Bu kısmı bu uca gelene kadar ilmek kaydırma olarak yapıyorum. Bu kısma kadar geldik. İpimizi kestik. İpimizi bu kısımda arkadaşlar şimdi diğer kısma başlıyoruz. Evet. Şu ilmeklerden geçirerek köşeleri iki defa dolduruyoruz.
İki kere dolduruyoruz köşeleri. Başak modeliyle devam ettim arkadaşlar. Yüksekliğini 15 santim kadar düşünüyorum. Genişliği de 22 santim civarında. İlmeğin içinden alıyoruz. Şu anda 11 santim civarında, bir 14-15 santim yüksekliğinde yapacağım. Genişliğini de ölçelim. 22 gibi. Devam ediyorum.
Arkadaşlar 14. sıramıza geldik. Şimdi yanlardan 3 sıra içeri alarak devam ediyoruz. İki taraftan işaretledim. Yine bu kısımdan ağız kısmını biraz daraltmış olacağız. Arkadaşlar şimdi kapak kısmına geçiyoruz. İlmek sayımızı belirlemek için şu kısım kadar bir kapak sayısı yapacağız. İşaretlediğim yerlerden 18 ilmek, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane ilmeğimiz var. 18 tane zincir çekilmesi, yani sayı olması gerekiyor. Ama yan taraflarını da tığla tekrar geçeceğim için örneğimin 16 tane zincirle kapağımıza başlıyoruz arkadaşlar. 12, 13, 14, 15, 16 tane ilmeğimiz. Bir tane de batacağımız ilmeği çekiyoruz. Sık iğne olarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz ve geriye dönüyoruz arkadaşlar. Üstünü alıyoruz. Ortadaki zincirimize batıyoruz. Tekrar üstünü alıyoruz. Hemen altındaki boşluğa batıyoruz. Üstünü alıyoruz. Bir atlıyoruz. Yanındaki boşluğa batıyoruz. Ve 7 tane ilmeğimiz oluşuyor. Şimdi bunları çıkartıyoruz arkadaşlar. Parmağımızı takıyoruz. Hepsini birlikte çıkartıyoruz. Şu tuttuğumuz ilmeğin arasından çekip topluyoruz ve bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Üstünü alıyoruz. Şuradaki boşluğumuza batıyoruz. Üstünü alıyoruz ve battığımız bu boşluğa tekrar batıyoruz. Üstünü alıyoruz ve bir atlayıp yanındaki boşluğa batıp topluyoruz. Parmağımızı buraya takalım. Daha rahat çıkartırız. Ve kesinlikle tekrar buradan tığımızı geçirip ilmeğimizi çekiyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz. Üstünü alıyoruz. Tekrar üstünü alıyoruz. Bu battığımız boşluğa batıyoruz. Üstünü alıyoruz. Bir atlıyoruz. Parmağımızı takıyoruz. Hepsini toparlıyoruz. Tığımızı bu ilmeğin arasından geçirip çekiyoruz arkadaşlar. Üst almadan. Ve bir zincir çekiyoruz şimdi. Üstünü alıyoruz ve aynı topladığımız boşluğa batıyoruz. Üstünü aldık. Tekrar üstünü aldık. Bir atlayıp yanındakine hepsini toparlıyoruz. İlmeğimizi taktığımız yerden tığımızı geçirip topluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Üstünü aldık. Tekrar üstünü aldık. Olduğu yere battık. Üstünü aldık. Bir atlayıp yanındaki boşluğa parmağımızı taktık. Geçirdik ve tığımızı parmağımızı tuttuğumuz ipliğin arasından ipliği çekiyoruz ve zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Üstünü alıyoruz. Topladığımız bu boşluğa batıyoruz. Üstünü alıyoruz. Battığımız yere tekrar batıyoruz. Üstünü alıyoruz. Bir boşluk atlayıp yanındaki ve toparlıyoruz arkadaşlar. Parmağımızı buraya takıyoruz. Tığımızı bu tuttuğumuz ipin içinden geçirip ilmeği çekiyoruz. Bir zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Üstünü aldık. Yine bu topladığımız yerin boşluğuna battık. Üstünü aldık. Daha önce battığımız yere tekrar batıyoruz. Üstünü aldık. Bir boşluk atlayıp çekiyoruz. Ve şu kısımdan topluyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip son motifimizi yapıyoruz. Üstünü aldık. Boşluğumuzdan geçirdik. Topladığımız boşluktan üstünü aldık. Daha önce battığımız yere battık. Üstünü aldık. Bir boşluk atlayıp yanındaki boşluğa ve son ilmeğimize aldık. Parmağımızı taktık. Geçirdik. Tığımızı parmağımızın içindeki ipten geçirip topluyoruz. Üstünü almadan çıkartıyoruz ve bir zincir çektik. Şimdi üstü çıkıyoruz ve 3 tane zincirimizi tekrar çekiyoruz arkadaşlar. 3 zincirimizi çektik. Üstünü alıyoruz. Yine arkadaşlar aynı işlemi uyguluyoruz. İlmeğimizi aldık. Üstümüzü alıyoruz. Hemen şuradaki boşluğa batıyoruz. Üst alıyoruz ve şuradaki boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Ve 7 ilmeğimiz tekrar oluştu. Parmağımızı takıyoruz.
Ve tuttuğumuz ipin arasından geçirip topluyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz. Bunu unutmayalım. Üst alıyoruz. Şimdi topladığımız ilmeğin arasına geçiyoruz. Üstünü alıyoruz. Hemen altındaki topladığımız yere üstünü alıyoruz ve buradaki boşluğa batıyoruz. Ve bunları topluyoruz. Üst almadan ilmeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha gösteriyorum. Üstünü alıyoruz. Topladığımız boşluğa iplik aldık. Üstünü aldık ve tam altındakine tekrar üstünü aldık. Bir buradaki boşluğa batıyoruz ve hepsini bir zincirle topluyoruz ve buradan tığımızı arkadan geçirip ilmeği alıp topluyoruz ve zincirimizi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu istediğimiz boya gelene kadar devam edeceğiz. Çantamızın kapak kısmını böyle oluşturuyoruz. Örneğimizi tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra yaptık arkadaşlar. Çantamızın şu kısmına yerleştireceğiz. Şimdi kenarlarını sık iğne olarak dolduruyoruz arkadaşlar. Birinci sıramızı etrafını geçiyoruz. İlmek kaydırma yöntemiyle arkadaşlar ekliyoruz kapağını.
Arkadaşlar, çantamızın kapak kısmını bitirdik. Söylediğim gibi ilmek kaydırma yöntemiyle de çantamızı, kapağını çantaya monte ettik. İki kere ilmek kaydırma yaptım. Daha kalın, daha toplu dursun diye iki defa geçtim kenarlarından. Kancalarımızı taktık. Buraya bir süs aparat yaptım. Astarlama işlemine geçeceğiz. İlmeğimize düğüm atıp ilmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Çok sıkı yapmıyoruz. Bu tarafı da kullanılabilir. Zincirlerimizi kısa yapıyoruz arkadaşlar. İki yanlarında zincir olacak. Ortasını da öreceğiz penye ipimizle. Arkadaşlar, bu kısma geldik, ucuna. Şunu göstermek istiyorum. Sonra ilmeğimizi aldık. İki defa içini dolduruyoruz ve çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Hep aynı yönde çeviriyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz. Daha önce de göstermiştim.
Bu örneği çeviriyoruz. Bu şekilde orta kısmını zincirin uzunluğunu 1.20'ye tamamlayacak şekilde iki zinciri de ekleyerek ölçüsünü yapıyoruz arkadaşlar. 1.20 normal uzunlukta kullanılan ölçü. Bakın bu şekilde devam edeceğim. Orta kısmı olacak. Sonra da diğer kısmı ekleyerek aynı yaptığım yöntemi devam edeceğim. İpimizi alttan alıyoruz. Bir kez daha daha güçlü olması için birinci ilmeğimizi şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir çantamızı daha tamamladık. Askımız, kilitlerimizi taktık yanlarına. Tabanımız, astarlama işlemini de yapacağız arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.